Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı örnek soruları çözümleriyle karşınızdayım. Birinci sorudan başlayalım. Kitaptan sana vahyolunanı oku, namazı dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı çirkinlikten ve kötülüklerden alıkoyar. Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Verilen ayetten hareketle bireyin ahlaki gelişimine katkısı bakımından namazın önemini açıklayınız. Evet arkadaşlar, namaz e, dinin direğidir demiştik. Burada da yine kırk, e, Ankebut suresi kırk beşinci ayet-i kerimede bireyin ahlaki gelişimi için namazın önemini anlatır. Ayette namazın insanı çirkinlikten ve kötülüklerden uzaklaştırdığını belirtir. Bu namazın sadece bir ibadet değil, aynı zamanda insanın davranışlarını güzelleştiren bir yol olduğunu gösterir. Namaz kılan biri her gün Allah'ı hatırlayıp ona yönelir. Bu durum kişinin kötü düşünce ve davranışlarından uzak durmasına yardımcı olur. Namaz, bireyin sabırlı, dürüst, saygılı ve merhametli bir insan olmasını olmasına katkı sağlar. Bu nedenle namaz, bireyin ahlaki gelişimini destekleyerek onun daha iyi bir insan olmasını sağlar. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki tabloya namaz çeşitlerinin hükümlerini ve aynı hükme sahip farklı namazları uygun bölümlere yazınız. Evet arkadaşlar, evvabin namazı nafile bir namazdır. Nafile namazlara örnek olarak tahiyyatül mescid namazını örnek verebiliriz. Nafile namazlara örnek ikincisi akşam namazının sünnetini verebiliriz. Evet arkadaşlar, akşam namazı, akşam namazı bildiğiniz üzere farz namazdır. Farz namazı sabah namazının farzı. Evet arkadaşlar, teheccüd namazı yine nafile bir namazdır. Nafile namaza evvabin namazı diyebiliriz. Öğle namazının sünnetini de örnek verebiliriz. Evet arkadaşlar, Kurban Bayramı namazı. Kurban Bayramı namazı vacip bir namazdır. Buna örnek olarak da Ramazan Bayramı namazını ve vitir namazını örnek verebiliriz. Cenaze namazı arkadaşlar farz namazdır. Buna da örnek olarak ikindi ve yatsı namazı diyelim. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda aşağıda namazın ilk rekatına ait bir görsel verilmiştir. Evet, görselimiz bu. A. Bu görselin namazın kılınış şartlarından hangilerine ait olduğunu yazınız.
Arkadaşlar görselimizde ayakta duruyor ve şu anda kıraat halinde olduğunu görüyoruz. O zaman ne deriz? Ayakta olma hali, kıyam ve kıraat arkadaşlar. İkincisinde burada okunan dua ve sureleri sırasına göre yazınız. Evet arkadaşlar, burada okunan dua ve sureler ilki Subhaneke, ikincisi Fatiha suresi, üçüncüsü de Kur'an-ı Kerim'den üç ayet, en az üç ayet olacak şekilde ya da bir kısa bir sure olacak şekliyle İhlas suresi diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen namazların kılınışlarındaki farklılıkları yazarak açıklayınız. A. Sabah namazının farzı ile akşam namazının farzı arasındaki farklar. Arkadaşlar, sabah namazının farzı iki rekat, akşam namazının farzı üç rekattır. Sabah namazının ilk önce sünneti kılınır, sonrasında farzı kılınır. Akşam namazında ise ilk önce farzı kılınır, sonrasında sünneti kılınır. Akşam namazında ikinci rekatta oturduktan sonra tekrar kalkılıp Fatiha suresi okunur. Tekrardan e, üçüncü rekatta oturulur ve selam verilir. Sabah namazının farzı ise diğer iki rekatlık namazlar gibi oturulur ve selam verilir. Arkadaşlar, B. Öğle namazının sünneti ile ikindi namazının sünneti arasındaki farklar. Öğle namazının sünneti müekket sünnettir arkadaşlar. İkindi namazının sünneti gayri müekket sünnettir. Öğle namazının sünnetinde ilk e, oturuşta tahiyyat okunur. Ama ikindi namazın sünnetinde tahiyyattan sonra e, salli barik Rabbena ve Rabbena firli okunur. Sonrasında ikindi namazının sünnetinde üçüncü rekat için kalktığında e, ayrıca Subhaneke'de okunur arkadaşlar. Bu da öğle namazının sünnetinden farkıdır. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuza geçelim. Kudüs'te doğan Hazreti Davut'un soyundan gelen, geçimini marangozlukla sağlarken bir yandan da Mescid-i Aksa'da insanlara öğütler veren bir peygamberdir. Bu cümlede bahsedilen peygamberin adını ve hayatına dair önemli bir olayı yazınız. Arkadaşlar, bu peygamber Hazreti Zekeriya'dır. Hazreti Zekeriya'nın en önemli öne çıkan özelliklerinden bir tanesi, yaşlı olmasına rağmen Allah Teala'nın ona dua ettikten sonra Hazreti Zekeriya'ya bir çocuk bahşetmesidir. İkinci önemli özelliği ise e, Hazreti Meryem mabetteyken ona onun bakımıyla ilgileniyordu. Onun yiyecek ve içeceklerini taşıyor, taşıyordu. Hazreti Zekeriya'nın da önemli e, özelliği budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada sorularımız bitiyor. E, iyi seyirler diliyorum hepinize.